Hükümet çözüyor. Kılıçdaroğlu parsayı topluyor. Yani aslında trajikomik, çadır tiyatrosu gibi bir şey.
Evet.
Bunu oynamak istiyorlar ve bunu da amiyane tabirle millete yutturmak istiyorlar.
Şimdi bu işi Türkiye'nin başına EYT olarak soruna dönüştüren, sorun haline getiren kişi Kemal Kılıçdaroğlu. Doğru mudur?
Nasıl yani?
Ya biraz öncülük yaptı anlamında söylüyorsun.
Paydaşlardan biridir.
Paydaşlardan.
Hayır, şu SSK'nın, bir müsaade buyur.
Ama bürokrat o zaman yani tek başına onu şey yapmak.
İzah edeceğim. SSK'nın genel,
Ya bu arada bir şey söyleyeyim. Pele vefat etmiş.
öyle mi?
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Ha, hastaydı.
Toprağı bol olsun.
Evet.
Evet. Dünya Kupası'nı görmüş oldu ama.
Toprağı bol olsun denir değil mi Müslüman?
Ha, Dünya Kupası'nı görmüş oldu, öyle diyelim.
Evet.
Toprağı bol olsun.
Şimdi niye Kemal Kılıçdaroğlu diyorum? Yani Kemal Bey'e buradan bir suç ithas etmek için değil. SSK'nın genel müdürü ve çırpınıyor. Raporlar hazırlıyor. Şu metinde var. Kendisi söylüyor.
Ama Kemal Bey'in ideolojik arka planı ultraliberaldir. Bunu tesevcidir Kemal.
Şimdi diyor ki
Yani Kemal Bey sosyal demokrat falan değil. Öyle işçi dostu falan da değil. Yani ideolojik şeyi odur geçmişi Kemal Bey'in.
38 38 43 yaş olmaz. 50-55 kurtarmaz. Bunun üzerine çıkarmamız lazım. 80 olsa bile sıkıntı diyen ve bunu rapora dönüştüren Kemal Kılıçdaroğlu
Ya da yani paradoks, çelişki şurada. Bunu diyen adam dönüp bunlara sahip çıkıp ve daha da köpürtmeye çalışan bir siyasi aktör haline geldi.
çalışan. Şimdi ben size bambaşka bir pencere açacağım.
Evet. Problem orada.
Bambaşka. Şu 3 numaralı fotoğrafı verir misiniz?
Ama fikri de değişmiş olabilir yani. Çok.
Ha ya o değişmişse bir şey değil mi? Değiştiğini söyler.
Şimdi Mahmut Övür.
En azından der ki ben geçmişte ben de böyle söylüyordum. Şimdi söylemiyorum dersin, biter.
Soru şu. Bugün Türkiye IMF'den borç alıyor olsaydı bu EYT düzenlemesini yapabilir miydi?
Nasıl yapacak ya?
Yok.
Nasıl yapacak şimdi?
IMF.
Para işi bu iş yani.
Tamam, hayır. IMF bize
Hayır, biraz dayatmıştı IMF.
Yaptırtmaz.
lazım olan yaptırtmaz.
Yaptırtmaz.
IMF dayatmıştı.
Önce kemer sıkma politikası IMF onunla gelir.
Evet.
Tabii.
Burada da Kemal Bey onun sözcülüğünü yapıyor.
Şimdi bakın, onun için çıkardım burası.
Bak bir şey göstereceğim. Kusura bakma. <laughs> Yani heyecanlandım yani bak. Ne diyor? İLO, Dünya Bankası çalışma...
Dünya Bankası ve Çalışma Bakanlığı'nca hazırlanan.
Ya o zaman bu İLO Dünya Bankası 20 yıl sermayenin davulunu çaldı. Kemal Bey de onu temsil ediyordu yani.
Yani yukarıya bak, IMF'nin
Evet.
Neden?
Yukarıda IMF var.
IMF politikasıydı.
yaşın yükseltilmesine ilişkin teklifine sıcak bakıyorum diyor.
Şimdi bakın Allah aşkına bu devrim tabii
Çok doğru. Güzel yere yakalamışsın ama.
Orayı çizsin, çizsin arkadaşlar.
Biraz
Sen
Mahmut Övür.
savunalım dedik ki Kılıçdaroğlu'nu, müsaade etmedin yani.
oku orayı. Turgay Güler oku. Bak heyecanlandı Gaffar Yakın.
Ya Mahmut Övür, ben bu devrim derken sen de kısmi derken benim açacağım parantezden habersizdin. Şimdi bir de bu gözle bakalım mı? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sosyal Sigortalar Kurumu'nun genel müdürü olan kişi, yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, o gün O gün diyor ki IMF'nin yaşın yükseltilmesine ilişkin teklifine sıcak bakıyorum. Teklif nereden geliyormuş?
<laughs> IMF'den, IMF'den.
Heh. Niye geliyor? Çünkü seni sömürmesi için.
Yani dedi ya 12 Eylül döneminin ekonomik şeyidir.
Ya tabii
Yık çalışanların sırtına, öbürlerinin
sırtına tabii emekçilere hortumu tak, kanlarını em.
Şimdi
Önce burada banka sermayedarlarına, finansçılara, sonra oradan da IMF'ye, sonra da onların işkembesine. Hikaye bu. Ve yaptılar bunu, yaptılar yani.
Benim meslek hayatım Taksim'de haftada bir sosyalist arkadaşların toplanıp, sendikaların toplanıp kahrolsun IMF Türkiye'yi terk et sloganlarının haberleştirilmesiyle geçti.
Arka kapıda görüşüyorlar.
Doğru, haklılardı.
Tamam.
sürekli
Haklılar tabii.
Haklılar.
Tabii.
ses açıyordun değil mi orada?
Tabii sürekli ses açıyor. Kahrolsun IMF, kahrolsun IMF. Şimdi IMF ülkeden kovuldu. Bu arkadaşların bir tanesi de çıkıp
Demiyor.
Kovana teşekkür etmedi.
IMF'yi bu ülkeden kovana teşekkür etmediler.
<laughs> Kovana teşekkür etme.
Ya orada bir şey daha var. Başkanlık bu nedir ya?
Geleceğim, geleceğim.
Başkanlık geleceğim mi oraya?
Tabii, tabii.
Enteresan.
Bak burada fecaatler var.
Biliyorduk onu da.
Şimdi ne olur? Şimdi IMF diyor ki Türkiye'ye direktif veriyor. Türkiye'ye verdiği direktifleri biz Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından kamuoyuna iletilirken duyuyoruz. IMF'nin yaşın yükseltilmesine ilişkin teklifine sıcak bakıyorum. Yaş 50-55'in üzerine çıkmalı. Ancak yaşın yükseltilmesiyle birlikte kimse mucize beklemesin. Yaş 80'e çıksa bile kısa sürede SSK'da iyileşme olması zor. Ek önlemlerin alınması, kaçak işçiliğin önlenmesi, fon yönetiminden kaynaklanan zararın giderilmesi, SSK yönetiminin özerk hale getirilmesi gerekiyor.
Dur. Şimdi ben dur diyeyim sana. Asıl hikaye orada.
Burada
SSK yönetimin özerk hale getirdi. Ne demek bu ya?
özerk demek dışarıya bağlı demek.
Bu kadar. Türkçesi bu.
Tamam.
Tamam, Türkçesi bu.
Bak biri Merkez Bankası özerk olsun.
IMF'ye bağlansın diyor.
Hayır, IMF'ye bağlansının
IMF'ye bağlansın diyor.
Ya bu zaten toptan bir IMF siyaseti ama burada tabii şu gerçeği de kabul edelim.
Türkçesi.
Yani o yaş sınırı 50-55 ya da 50 civarı doğru bir yaklaşım.
Evet.
Ha yani bu doğru yaklaşım ama bu doğru yaklaşımı IMF ekseninde yapıyor olması,
Tamam, eyvallah. Evet.
Bir de
dayatması sonucu yapıyor.
Hayır, IMF
özerklikten söz etmesi
Ha tabii.
55'in üzerine
O
nasıl bir şey abi?
çıkmalı diyor.
klasik bir şey zaten.
Ya diyor ki bir de
Mahmut Övür. 55'in üzerine çıkmalı. 50-55 olmaz diyor.
Ha yani işte o bugün çıkan nokta, sorunla dönüşen nokta orası.
Tamam. Eyvallah. Devam edelim.
yani IMF özerk olacak, hükümetten bağımsız hareket edecek.
Bağımsız hareket.
SSK özerk olacak.
SSK özür dilerim. Hükümet ne derse desin SSK IMF'nin dediğini yapacak.
Tabii. Tabii. Bitmedi.
Vur kamçıyı bunların sırtına diyecek.
Tabii.
80 yaş yaptı, 80 yaş yapacak yani.
80 yaş yapacak.
Vay arkadaş.
Bitmedi. Kılıçdaroğlu SSK'da başkanlık sistemini öngören bir rapor hazırladıklarını, raporun Şubat'ta Çalışma Bakanı Nami Çağan'a verileceğini belirtti. Kılıçdaroğlu daha önce İLO, Dünya Bankası ve Çalışma Bakanlığı'nca hazırlanan raporları göz önünde bulundurarak idari ve mali özerklik öngören Hem idari hem de mali özerklik öngören bir model öneriyoruz. Başkan seçimle getirilecek. SSK Genel Kurulu daha etkin olacak. İşçi ve işveren temsilcilerinin yönetimde ağırlığı artacak. Sağlık ve sigorta sektörü ayrılacak. Bu SSK'nın ilk kurulduğundaki yönetim şekline benziyor ve siyasilerin kurum üzerindeki etkisini azaltıyor dedi.
Laflara bak ya.
Şimdi
Turgay Güler habercilik başarısı. Nereden buldun sen bunu?
eyvallah. Şimdi bunu herkes alıyor.
Vallahi bu şeytan gizli burada arada ya.
Bak şimdi bunu herkes alıyor. Bizim meslektaşlarımız da bunu yapıyor. Bak sen 80 demişsin diyor. Ya 80'i geç.
Asıl burada bomba.
Buralarda fecaat var.
Bomba burada.
IMF'in önerisini kabul ediyorum diyor.
Tabii. Şimdi
Ama kendisiyle çelişmiyor.
İLO'yu diyor.
Bak onu da kabul et şimdi.
Tabii tabii kendisi hep böyle
Kendisiyle
tamam
düşünüyor.
çelişmiyor.
eyvallah.
Tabii.
Bugün geldiği nokta da farklı değil.
Benim burada ben
Ama sosyal demokrat değil.
Kemal Bey'i konuşmak istemiyorum. Kemal Bey'in her şeyi burada. Ben şunu konuşmak istiyorum. En azından birkaç cümle. Yeni nesil IMF yani IMF nedir bilmiyor. 20 yaşındaki genç, 25 yaşındaki genç IMF'nin neye tekabül ettiği, bizim eski gençler zıpkın gibi biliyordu üniversitelerde. Bak Beyaz Üniversitesi'nde en çok atılan sloganlardan biri IMF defol.
En azından kötü bir şey olduğunu biliyor.
YÖK'e hayır. Kahrolsun emperyalizm. Bak yeni nesil bunları bilmiyor.
Ben şöyle itiraz edebilir miyim? Şimdi geçmişte kahrolsun emperyalizm diyenlerin bugün nasıl pozisyon aldıklarını görünce yeni gençlerin çok da fazla bu anlamda bakmamak gerektiğini düşünüyorum. Bilen iyi biliyor. Bilmeyen bilmiyor ama bilen de iyi biliyor bu dönemde diye düşünüyorum.
Ya bilmekten kastım yaşadım, ben yaşadım, sen yaşamadın.
Yaşadık evet yani.
Biz o cenderede ezildik yani. Bir gecede Ecevit merhum 1 milyar dolar alabilmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden 15-16 kanun çıkardı dediğimizde bugün yaşı 20-25 olan o genç kardeşim ne anlıyordur?
Bir şey anlamıyorum.
1 milyar değil daha aşağıdaydı ya.
1 milyar dolar.
Şöyle o sahneyi şöyle anlatalım.
100 milyon falan gibi şey.
Kemal Derviş New York'tan canlı yayın yapıyor. Yani mikrofon uzatılıyor. Diyor ki hafta sonunda 16 tane yasa çıkarsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden IMF 1 milyar doları serbest bırakacak.
Tabii canım öyle konuşmalar öyleydi.
Ve sonra meclis toplanıyor.
Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor.
O zaman Ecevit Başbakan, koalisyon hükümeti var ve Türkiye'nin üretmeme üzerine yasalar çıkıyor. Tarımla ilgili mesela.
Tabii.
Kotalarla ilgili.
Abi şeker fabrikaları hikayesi oradan başladı. Pancarın ekimi oradan başladı.
Tabii.
Şimdi bütün getirdiler, hükümete mal ettiler ama şeyin özü oradan başladı. Türkiye böyle bir kıskaca aldılar. Zaten başından itibaren Türkiye'nin Avrupa'nın gıda merkezi olsun diye üretmişler.
Tabii tarlası.
Bir de asker.
Yani ordusu güçlü, o da NATO'yu korumak için. Böyle bir plan 50'lerde NATO'ya girişimiz de başlamıştır. O devam ediyor. Bunu o dönem buna karşı çıkan sol sosyalist gruplar enteresan bir şekilde başka bir yere evrildiler.
Evrildiler. Çok enteresan.
Çok enteresan yani şimdi PKK ABD ilişkisini gördükleri halde sesleri çıkmıyor.
Ha.
Çok az sol yapının sesi çıkıyor.
Nadiren.
Bu başka bir şeydir. Yani bu 90'lardan itibaren başlayan laik sosyolojiye yönelik saldırıların da arkasında olduğu bir kutuplaşma siyasetinin parçası diye düşünüyorum. Yani o Gladio dediğimiz şeyin Türkiye'deki uzantısı. Bunun içerideki Gladio'nun ayakları da hayata geçirdi. Onların sermayesi, onların medyası, onların sivil toplum örgütleri oluştu yani oluşmadı değil ki. Halen de çok ciddi güçleri var yani.